Alanında dünyanın ikinci büyük fuarı olan Uluslararası Seramik Banyo ve Mutfak Fuarı İstanbul TÜYAP Fuar Merkezi'nde ziyaretçilerini ağırlıyor. Seramik ve mozaik ürünler, mutfak ve banyo mobilyalarının yanı sıra ilginç ürünlerin de bulunduğu fuara ziyaretçiler yoğun ilgi gösteriyor.
Bu yıl 27.si düzenlenen Uluslararası Seramik Banyo ve Mutfak Fuarı TÜYAP Fuar Merkezi'nde kapılarını ziyaretçilerine açtı. Seramik, granit, armatür jacuzzi, duş kabin, banyo mobilyaları ve aksesuarları gibi birçok ürünü içerisinde barındıran fuara en büyük ilgiyi Avrupa ve gelişmekte olan Afrika ülkeleri gösteriyor.
Bildiğiniz gibi 27.sini fuarımızın düzenliyoruz. UNICERA Seramik Banyo ve Mutfak Fuarı. 27 seneden beri her kurulduğumuz stand bir önceki seneyi geçerek gerçekleşiyor. Geçen sene 70 bin ziyaretçi, 10 bin tane yabancı ziyaretçi almıştık. Bu sene en azından %20-25 daha artışını bekliyoruz.
Fuarda bazı sıra dışı ürünlerse dikkat çekiyor. Bunlardan biri de 24 ayar altın ve Swarovski kaplama banyo setleri.
Tamamen dizayn olan bir ürün. Taşları orijinal Swarovski'dir. Altın kaplanmıştır.
Talep nasıl bunlara?
Talep bir hayli fazla. Tabii ki orta segment ürünler değil. İnsanların gözlerini alıyor. Fiyat konusunda fakat biraz daha en üst segmentlere hitap ediyor diyebiliriz. Böyle bir sabunluğun fiyatı 900 TL civarında.
Ayrıca fuarda sonsuz havuzlar, oldukça lüks jacuzziler, sıra dışı tasarımlar ve bedensel engelliler için de ürünler bulunmakta. Dünyanın alanında ikinci büyük fuarı olan Seramik, Banyo ve Mutfak Fuarı her yıl ortalama 80 bin ziyaretçiyi ağırlıyor. Fuar 28 Şubat'a kadar ziyaretçilerini TÜYAP Fuar Merkezi'nde ağırlamaya devam edecek.